Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Çayın yanına şöyle hem pratik hem de çok hafif bir kek arayanlar, kekte meyve tadını sevenler, üzeri de çok şık olsun diyenler, işte tam size göre bir tarifim var. Portakal sosuyla ıslattığım ebruli kek tarifim var bugün. Yapımı da o kadar pratik ki dakikalar içinde fırına verebileceğiniz bir tarif oldu. Gelin şimdi yapım aşamalarına hemen geçelim. Oda sıcaklığında üç adet yumurtamız var. İçerisine bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Klasik her zaman olduğu gibi e, yumurtalar beyazlaşıp köpürünceye kadar iyice çırpıyoruz. En az beş dakika olacak şekilde. Burada mikser kullanabilirsiniz. Hem daha hızlı olur hem de e, daha güzel kabarmış olur. Gördüğünüz gibi yumurtalarım beyazlaştı, köpük köpük oldu. Şimdi içerisine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Ve bir su bardağı da yoğurt kullanıyorum. Bu tarifte süt yok. Onun yerine yoğurt kullanacağız. Özellikle yoğurt kullanınca tadı daha hafif oluyor ve de gerçekten yumuşacık oluyor. Süte göre daha yumuşak bir kek oluyor yoğurt kullandığınız zaman. Genelde malzemeleri oda sıcaklığında tercih etmeniz gerekiyor. Keklerde özellikle. Bu daha güzel kabarmasını, fırında daha güzel pişmesini sağlayacak. Bir paket vanilya kullanıyoruz. Bu da özellikle yumurta kokusunu sevmeyenler, rahatsız olanlar için iyi bir kurtarıcı. Ee, vanilya kokusu yumurtanın, kekin kokusunu gerçekten çok daha güzelleştiriyor. Evet, iki su bardağı un kullanıyorum. Unu özellikle eleyerek kullanın ve içerisine de bir buçuk paket e, kabartma tozu kullanıyorum. Un miktarı her zaman her tarifimde söylediğim gibi kesinlikle değişir. Yumurtalarınızın büyüklüğü, belki bardaktaki yağ miktarını, yoğurt miktarını fazla koydunuz, az koydunuz, buna göre değişebilir. O yüzden kekinizin gidişatına göre yavaş yavaş un miktarı ekleyin. Eğer çok fazla cıvık olduysa o zaman biraz daha un ekleyebilirsiniz. iki buçuk su bardağı da olabilir. Bunu kesinlikle kademeli olarak ekleyin ve dediğim gibi keklerde her zaman unu eleyerek e, kullanın, yoksa e, çok e, iyi bir sonuç elde etmezsiniz. Şimdi bu aşamadan sonra kesinlikle mikser kullanmayın. Her zaman söylediğim gibi pürüzsüz bir kıvam alana kadar el çırpıcısıyla çırptık. E, bu tarif tam e, büyük bir borcama göre, dikdörtgen borcama göre altını tereyağıyla yağladım. Şimdi kek harcımdan bir çay bardağı kadar göz kararı ayırıyorum. Bunu üst kısmını e, süslemek için kullanacağım.
Evet, kekimi e, döktüm. Bir çay bardağına ayırdım. Şimdi içerisine güzel bir Nutella da kullanacağım. Kahvaltılık Nutella bir yemek kaşığı artı bir e, yemek kaşığı da kakao kullanıyorum. Nutella tadını çok daha biliyorsunuz güzelleştiriyor keklerde. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer Nutella kullanamayacaksanız iki yemek kaşığı kakao kullanın. Özellikle borcamlarda kek yaparken lütfen e, fırınınıza çok dikkat edin. Altı çabuk yanar, üstü çabuk pişer. E, o yüzden sıkıntılıdır. E, varsa siz e, normal tepsilerde de yapabilirsiniz kekinizi. Eğer fırınınıza güvenmiyorsanız tabii ki. Keki şöyle iyi bir şekilde, güçlü bir şekilde sallamak çok önemli. İçindeki hava kabarcıkları daha güzel çıkar ve kekiniz daha güzel kabarır. Şimdi yaptığım Nutellalı kakaolu karışımı bu şekilde çizgi çizgi sıkıyorum sıkma torbasıyla. Bir kaşık yardımıyla başka bir şey kullanarak bir poşetin ucunu delerek de kullanabilirsiniz veya gelişi güzel de üzerine sıkabilirsiniz, dökebilirsiniz. Kaşık yardımıyla da düzeltebilirsiniz ama ben böyle bu şekli çok sevdiğim için ebruli bir desen yaptım kekime. Dediğim gibi özellikle borcamlarda yaptığımız keklere çok dikkat edelim. Isınmış, yüz seksen derecede ısınmış bir fırın olsun. Yaklaşık otuz otuz beş dakika civarında pişirdim ben. Ama bu sizin fırınınızın ayarına göre de değişebilir. Lütfen bu kısımda dikkat edin. Eğer videomu izliyorsanız yepyeni tarifler çektim. Paylaşmak için sabırsızlanıyorum ben de. Ee, kanalıma abone olup bu tariflerden haberdar olun. Hem de bana destek olmuş olun. Videomu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmadan geçmeyin lütfen. Evet, şimdi bir çubuk yardımıyla e, tahta şişler, e, tavuk taktığımız şişlerle bu şekilde bir yukarı doğru, e, bir de aşağı doğru çizgiler atıyorum. Gerçekten daha fırına girmeden çok şık ve yenilesi bir görüntü oluşturuyor. Kek de çok lezzetli oldu. Gerçekten çok hafif oldu. Birazdan üzerini, e, bu kısmında portakal sosu kullanmıyoruz. Üzerini ıslatmak için kullanacağız piştikten sonra. Şimdi hemen fırına gönderiyorum. Dediğim gibi yüz seksen derecede otuz otuz beş dakika kontrollü bir şekilde pişirdim. Özellikle alt kısmına dikkat edin. Kekim çıktı ve soğudu. Şimdi bir tane portakalın suyunu sıktım. İçerisine bir buçuk yemek kaşığı pudra şekeri ekledim. İyice karıştırdım. Şimdi kekimi, güzelce soğumuş kekimi, buz gibi olan kekimi ıslatıyorum bununla. Eğer bir portakalın suyu az çıktıysa iki portakal yapabilirsiniz. Yine bir buçuk iki yemek kaşığı da pudra şekeri ekleyin. Portakalın acımsı tadını alsın. Güzelce her alanını ıslatıyoruz.
Biraz içine çektikten sonra bıçakla kesip çayımızın yanında güzelce servisimizi yapıyoruz. Yaptıysanız ellerinize sağlık, yediyseniz afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım çok lezzetli bir e, kek yapmışsınızdır ve yedirmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.